Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'e balina girişleri oldu. Bunun hakkında yorum yapacağız. Bir de Shiba Coin neden düşüyor? Bunun hakkında bir inceleme yapacağız. Hemen videomuza geçelim. Bakın, balina girişini göstermek istiyorum. Bakın, Ethereum balinası olan Tsunade az önce bu kadar miktarda Shiba Coin aldı. Değeri ne kadar derseniz neredeyse 4,5 milyon dolarlık Shiba Coin satın aldı. Ve bu balina 130. sırada yer alıyor. Ya bu balina 130. sırada ve kendisi Shiba Coin eklemesi yaptı ve 2 saat önce oldu. Siz de bakabilirsiniz Wall Street Twitter sayfasında. Şimdi arkadaşlar bu adam yani Shiba Coin neden alır? Yükselmesini düşündüğü için, dip olduğunu düşündüğü için. Bakın burası gerçekten dip mi? Çünkü balinanın da yanılma olasılığı var. Balina dip düşünerek almış diye düşünüyorum. Bakın balinanın yaptığı işaret doğru tutacak mı? Bir tane daha balina girişi oldu. Onun hakkında da bir bilgi vereyim. Adam son 10 gündür Shiba Coin satın alıyormuş ve 750 milyon dolar değerinde Shiba Coin satın aldı. Diğer sayfaya geçecek olursak. Şimdi arkadaşlar bu adam son 10 gün içerisinde Shiba Coin toplamış ve 7 kez işlem yapmış. Yani 7 kez Shiba Coin satın almış ve bu toplamı da 750 milyon dolar değerine denk geliyor. Yani bu adam son 10 gün içerisinde aldıysa, şöyle günlük grafiği açacak olursak adam şuradan aldı 7000'den, 8000'den, ardından şuradan almıştır 3900 falan. Son 10 günü değerlendirecek olursak yani adamın 3600'den de aldığı Shiba Coin var, 8000'den de aldığı Shiba Coin var. Ya öyle olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir alım yapmış şu anda. Büyük ihtimal bu adam yani 7 kez topladığına göre uzun vade yatırım yapmıştır. Yani ben öyle düşünüyorum. Ya da kısa vade de olabilir. Şimdi bu balinaların girmesi arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu haber yalandır. Shiba Coin'in niye fiyatı yükselmiyor o zaman derseniz arkadaşlar, cevabı çok basit. Çünkü Shiba Coin'in hacmi o kadar yüksek ki yani tek tük balina girince fiyat etkilenmiyor. Mesela hacimsiz bir coin olsa arkadaşlar, şimdi sıralamamız 11 ya, sıralaması 2000'lerde 3000'lerde olan bir coin'e bir balina girse fiyatı 2x veya 3x yapabilir. Ama Shiba Coin'de öyle değil. Hacim o kadar fazla ki balinadan etkilenmiyor. Bir de arkadaşlar şunu ben resim olarak paylaşıyorum. Ben kaynağını da yazarım yorumlarda inşallah unutmazsam. Yani hiçbir yalanlığı kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Çünkü bazı yorumlarda görüyorum bu haber yalandır vesairedir. Ve onları ispatlayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çarşamba itibariyle SHIB Kraken üzerinde satın almak veya satmak için hala mevcut değildir. Şimdi arkadaşlar Kraken bizi listelemedi Shiba Coin'i. Kraken demişti ki 2000 beğeni gelirse ben listeleyeceğim falan. İşte Kraken bize yan çizdi. Yüksek sesle ve net daha fazla iş için olduğunu yazdı. Yani şu an listelemeyeceğini, işinin olduğunu falan bir şeyler yazmışlar.
Ne zaman ve nasıl listeleyeceğini de netleştirmedi arkadaşlar. Yani Kraken belli bir tarih saat vermedi. Sadece şu an listelemeyeceğini, hala mevcut olmadığını söyledi. Ben de baktım arkadaşlar, Kraken'de şu an mevcut değildi. Bakalım önümüzdeki günlerde mi olacak, önümüzdeki haftalarda mı listeleyecek? Onu da hep birlikte göreceğiz. Belki de Kraken Robinhood'u örnek alarak, yani Robinhood kendisini çok popüler etti Shiba Coin'i listelemeyerek. Ya adama diyorsun ki mesela Shiba Coin'i listelesin Robinhood diye kampanya imzalıyorsun. Adam kendisi 2-3 aydır popüler etti listelemeyerek. Adam da biliyor zaten arkadaşlar, Shiba Coin listelese gündemden düşecek. O yüzden dolayı Robinhood çok büyük akıllılık yapıyor. Belki de Kraken onu örnek almaya çalışıyordur. Şimdi Shiba Coin'de de arkadaşlar biraz analize bakalım. Yeniden devam edeceğiz. Şöyle bakın, şuradaki destek kırıldı arkadaşlar. Benim anlattığım şuradaki desteğimiz kırıldı. Ama bir mumluk kapanış yaptı. Yani genelde iki mum kapanış yaptığında kesinlikle kırdı diyebiliyoruz. Yani genelde fake atmalar olabiliyor. Yani şu seviyelerde hep tutmuşlardı. Buralardan güç topladığı bölgeydi Shiba Coin'in. Ama burada bir kırılım yapınca ben fake kırılım diye düşünüyorum. Çünkü burada kırılım yaptı. Yukarı doğru hamle yapmaya başladı. Çünkü desteği olmadığı bölgede. Şimdi Shiba Coin yeniden düşmeye başladı bu seviyede. Yani 6100'e kadar falan çıkmış. Ardından arkadaşlar şimdi kırmızı mum yakıyor. Şimdi Shiba Coin buradaki desteği zayıfladı demiştik zaten. Şu seviyelerdeydik, hatta 6500 falandık arkadaşlar. Ben demiştim ki bu desteğimiz zayıfladı. Umarım bu destek denenmez ve bura kırılabilir demiştim. Gerçekten de kırıldı. Alttaki desteğimiz arkadaşlar 4500, 4600 falan. O seviyelerde destek var. Orada çok güçlü mü derseniz orada pek güçlü değil. Çünkü Shiba Coin'in şöyle çıkışı olduğu için ben bunu uyarmıştım zaten. Bakın buradan yükseliş olduğunda demiştim ki Shiba Coin'in böyle sert çıkması yok, korkutuyor. Düşüş olduğunda sert de düşebilir. Çünkü destek oluşturmuyor. Çünkü şöyle bir hareket istiyordum arkadaşlar. Mesela şuradaki hareketi çok güzeldi. 3000'den böyle bir yatay gitmişti 14 gün boyunca falan. Burada hep destek dirençlerini oluşturmuştu. O yüzden dolayı burası güzel noktalardı. Keşke Shiba Coin böyle yatay gitse. Bakın şuradaki gibi yatay gitse de oralarda destek oluşturursa, ama Shiba Coin düşüyor. Niye düşüyor arkadaşlar? Çünkü Bitcoin de düşüyor. Bitcoin'e ters hareket yapıyor. Hem Shiba Coin'de satış geliyor. Hepsinin etkisi var arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Mesela hacimde de son zamanlarda yükseliş oldu. Bir günlük olacak bakacak olursak %50'lik bir yükseliş oldu. Hacim yine de yüksek seviyelerde arkadaşlar. Yani ben rally yapmadığı zamanı hatırlıyorum. Bu hacim yani çok düşüktü. Şu anki hacmi gerçekten bayağı yüksek. Yani balina etkisi hissedilmiyor. Yani arkadaşlar benim şöyle tecrübelerimi söyleyeyim. Shiba Coin buralarda toplandı. Zaten ben videosunu anlattım. Buralarda anlattım. Diyordum ki balinalar şu an bir alım yapıyor demiştim. Balinalardan da satış da geliyordu. Burada arkadaşlar yine satış geliyordu balinalardan.
Balinalar 3000'de de sattı, 2800'de ama daha çok alım vardı. Mesela 5 balina alıyorsa ikisi satıyordu. Öyle bir olay vardı. Ben videosunu da atıyordum işte balinalar alıyor diye. Ardından böyle bir patlama geldi. Şimdi de balina alıyor. Balinalardan satanlar da var. Biliyorum çünkü 5 milyar, pardon 5 milyon dolar değerinde satan da gördüm. Ama arkadaşlar çoğunluğu şu an yine alıyor. Ben görüyorum. Yani çoğunluk alıyor. Ben haberleri takip ediyorum. Zaten kötü bir haber olduğunda da paylaşıyorum sizlerle. Hiç merakınız olmasın. Bakın şurada da biraz analize bakacak olursak 5590 ve 6220 bölgelerinde bir desteği bulduğunu, satışı durdurma likiditesi toplayabilir deniliyor. Bizim önümüzdeki dirençlerde haberiniz olsun 7810, 8860 ben onları söylüyor arkadaşlar. Bu dirençler aklınızda bulunsun. Bir de destek olarak 4790. Şimdi arkadaşlar bizim takip edeceğimiz noktalar neymiş? Özetle 4790, bir benim çizdiğim 4500. Yani o aralıklara bakacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir de şu desteğimiz vardı. Bu kırıldı gibi gözüküyor. Bakalım yeniden altında kapatırsa şimdi daha sıkıntılı süreçler başlayabilir. Çünkü desteğin altında kapattı bu sefer. Sonra bir fake mi attılar acaba diye düşünüyorum. Yani bazen bu hareketler oluyor. Fake olsun diye desteğin altına kapatıyor. Burada adamlar short açıyor, patlatıyorlar falan bir mumluk. İki mum altında kapatırsa, yani desteğin altına iki mum kapatırsa kesinlikle emin olalım diye diyorum. Ve şunu sorarsan Shiba Coin'inizi sattınız mı derseniz ben şu an Shiba Coin satmadım arkadaşlar. Shiba Coin satmayı da düşünmüyorum. Zaten şu anda kârdayım. Yani kâr miktarını söylemek doğru olmaz ama kârdayım ve satmayı da düşünmüyorum arkadaşlar. Bu da tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Sadece bu benim stratejim. Uzun vade beklemeyi seviyorum Shiba Coin'de. O yüzden dolayı yani Shiba Coin'in uzun vade gelecekteki projelerine inanıyorum desem daha iyi olur. Yani öyle anlatayım sizlere. Bakın şöyle devam edecek olursak şuradaki sayfalarımızı okuduk değil mi? Tamam. Shiba Coin'de Coin Market Cap'ine gelecek olursak şimdi piyasa değerlerinde düşüklük oldu. 31 milyar dolara kadar düşmeyi başardı Shiba Coin'imiz. Olsun düşsün, sıkıntı yok. Çünkü arkadaşlar Shiba Coin'in biz 57. 58. sıralarda olduğunu da gördük Shiba Coin. Yani Shiba Coin şu an 11. sırada ya. Shiba Coin Eylül ayında falan ben hatırlıyorum şu seviyelerdeydi arkadaşlar. 56-57 yani 3 milyar falan piyasa değeri vardı. Şimdi bu buraya düşmesi çok mu? Yani 9.dan 11'e düşmesi çok mu? Yani Eylül ayına göre 10 katında şu an piyasa değeri. Haberiniz olsun. Yani o yüzden dolayı mesela Shiba Coin'de ben şu günlerde demiştim ki Shiba Coin yükseliyor, diğer altlar düşüyor. Ben tersi de olacağını söylemiştim zaten. Shiba Coin bir gün düşecek ve diğer altlar yükselecek demiştim. Çünkü bu hep olan şeyler arkadaşlar. Yani her coin'in başına gelmiş. Doge'nin de başına geldi. Doge bir zamanlar yükseliyordu durmadan ve ardından Doge düşüyordu. Altcoin'ler yükseliyordu. Ve öyle bir olay olmuştu. Yani Shiba Coin'e de aynısı başına gelecek. Yani her coin'in başına geliyor. Bunda veya panikiniz falan olmasın arkadaşlar. Yani ben Kısaca öyle söyleyeyim. Şöyle indikatörlere bakacak olursak şöyle Bollinger Band'a bakalım mesela. Zaten indikatör çok inceliyoruz. Şimdi Bollinger'ın alt bandındayız arkadaşlar. Yani buralardan artık bir tepki gelip 6600'de falan görmesi gerekiyor. Çünkü band aşağı kırılmış durumda. Ama şurada da mesela Bollinger Bandı da çok etkilemiyor. Shiba Coin mesela üst banda çıkıyor. Düzeltme yapması gerekiyor ama gittikçe yukarı çıkmaya devam ediyor. Yani Shiba Coin pek Bollinger Bandı'nı dinlememiş. O yüzden Bollinger Bandı'na bakmak biraz yanlış olur. Çünkü eski hareketlere bakacak olursak Shiba Coin Bollinger Bandı'nı falan dinlememiş. Semsert çıkmış. Ya Shiba Coin biraz deli bir coin. Yükselince sert sert yükseliyor, düşerken sert sert düşüyor. Öyle bir coin olduğunu düşünüyorum Shiba Coin. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela biz Shiba Coin'i 600-700 bantlarında da video çekiyorduk, paylaşıyorduk işte. Shiba Coin'de şu haber geliyor, bu haber geliyor falan diye. Yani herkes şöyle diyordu arkadaşlar. Ben hatırlıyorum. Şurada 600-700. Yani işte buralarda deniliyordu ki Shiba Coin çöktü. O meme coin bir daha yükselmez. Adamları yüksekten sattılar. Burada bir yıl, 3 yıl falan bekletecekler demişlerdi. Biz yine video çekmeye devam ettik. Yani haberleri paylaşmaya devam ettik. İşte Shiba Coin'in patlaması falan geldi. Yani beni zaten 2-3 aydır takip ediyorsanız arkadaşlar büyük ihtimal 10x falan yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Tabii ben şunu şey diye demiyorum. Yani ben çok biliyorum, her şeyde fikir sahibiyim falan diye demiyorum. Ben arkadaşlar yani piyasada kendimi geliştirme evresindeyim hala. Kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Her şeyi biliyorum diye bir şey yok. Ya birazcık biliyorum. Birazcık bildiklerimi de sizlerle paylaşmayı seviyorum. O kadar yani. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şu an ekranda çıkan videoya tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.